Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, şu kanasın şu halini almak istiyorum, bakın. Kendini kabarttı, dün buraya döktüm. Bayağı dökmüşüm. Dur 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 dur. Böcük. Böcük beni özledim böcük. Ya gerçekten arkadaşlar. Dur yavaş. Bayağı büyüdüler. Özel... Ya aynı anan gibisin. Dur kızım, üstün başın bırakmadın ya. Dur tamam dur. Saat dört buçuk. Ya kızım aynı anan gibisin ha. Yemin ederim üstüme atlaya atlaya her tarafımı çizdin ya. Dur. Tamam tamam, çok özlemiş beni. Dur tamam. Tamam yeter. Yeter yeter yeter. Yeter ya, çizdin her tarafımı. Ya Allah Allah. Ananla ne kadar benzediğin buradan belli ha. Dur. Tamam fındıkım dur. Evet. Azat Yıldız yavruları gerçekten böcük. Tamam kızım yeter. Çok özlemiş beni. Çok seviyor. Çok özlemiş beni. Çok seviyor. Tamam yeter. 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 Bak yeter. Yeter daha tamam dur. Dur kızım. Lan şimdi bir tane burnuna vuracağım ha dur. Üf, üstüm başım bırakmadın ya. Evet. Bayağı doldurmuşuz. Önlerini bolca yiyorlar arkadaşlar. Bayağı büyüdüler. Kanas görünmüyordu. Daha bırakmaz. Daha rahat durmaz. Tamam. Tamam fındıkım. Tamam. Tamam. Tamam hadi. Tamam yeter. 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 Evet, rüzgar gerçekten dehşet oldu. Allah Allah. Bakın böcük bile ne kadar büyüdü. Baya baya. Evet, rüzgarı görüyorsunuz. Harika oldu. Azat Yıldız yavruları şahane arkadaşlar. Yani rüzgar erkek köpek gibi. Çok kaba. Maşallah var. Rüzgar. Fıstık. Ya Allah Allah. Sen anandan da betersin ha. Dur tamam yeter. Çiziyorsun arkadaşlar, vuruyor ya bak. Bak çiziyor her tarafını. Tamam fıstık. Tamam fındık. Tamam benim böcüğüm. Allah başladılar ya. Dur. Dur sabah sabah ya arkadaş. Üst baş bırakmadınız ya. Şimdi bir tane vuracağım yeter artık ha. Bir tarafa.
Rüzgar. Aslan kızım benim. Tamam tamam, bu atlamalar, zıplamalar. Arkadaş durun bir ya. Tamam tamam. Ha. Güzel oldu. Üstümü başımı yırtın. Elimi par paramparça ettiniz çiza çiza. Evet. Ya ulan beni mi bekliyordunuz yemek için ya? Sabahtan akşamdan beri dökmüşüm oraya. Az. Anasına bakın. Bayağı büyük olacağı belli. Rüzgar deseniz şahane. Tamam yeter, daha zıplama. Ha, bunun ismi de Böcük. Rüzgar çok sert. Kimseye eyvallah yok arkadaşlar. Yani bazen şeyle boğuştuğu bile oluyor. Öyle söyleyeyim yani. E, su, e, Sultan'la e, Dumoy, e, Dumo'yla boğuştuğu bile oluyor. Maşallah hepsine. Fındıkım ben ben. Benim ben. Evet, sık sık yaşlı kurt Şero'yu kontrol ediyorum. Artık buralara arkadaşlar tamamen alıştı. Evet, sabah dört buçuk uyku tuttu mu tutmadı gibi bir şey. Piton biliyorsunuz otopsisini aldık. Otopsi sonucunda tam son ibarede zehirlenme olarak söylüyor. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, yorumlarda yazılıyor. Lütfen bunu birkaç kereden fazla söyledim. Bizim köyde böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Bakın yazılmış paçayı da demek ki zehirlediler diye. Paça arkadaşlar çiftlikte, o videoyu hatırlayanlar bilir. Yemek yedi, çiftlikten kaçtı. Köye doğru koştu. Geldi burada karabaşlar gençti o zaman. İki tane vardı burada o yavrular. Onlarla ufak bir taklaştı. Sonra midesi şişti. Hatta onu kurtarma çabalarımızı hatırlıyorsunuz. İşte kaburgaların arasından iğne vurup hava alıyorduk. O şekilde öldü. Yani paçayı da zehirlediler dedikleri zaman belki bilmeyen arkadaşlar bunu yanlış anlayabilir.
Yani burada öyle bir şey olacağını sanmıyorum. İhtimal vermiyorum. Bunu eğer gerçekten dışarıdan birisi yapmışsa da Allah kahretsin onu. Allah bu dünyada öbür dünyada benim ve Piton'un iki eli yakasında olsun. Bunun üzerine düşecek olursak zehirlenmenin tam bir şeyi yok. Dışarıdan müdahaleyle mi zehirlendi? Yılan mı soktu? Siz raporu gördünüz. Bu kimdir? Bunu, bunu bulmak imkansız arkadaşlar. Ben o yüzden videolarda hiçbir yerde köyümün ismini belirtmiyorum. Benimle alakalı değil. Benim hayvanlarıma zarar gelmesin diye. Yani gerçekten Piton öldüğünden bu yana kendimi acayip hissediyorum ya. Gerçekten psikolojim bozulmuş gibi hissediyorum. Yani ruh, ruh sağlığım iyi değil. Bütün motivasyonum bitik. Bu arada hava buz gibi. Yaşlı kurt. Diyorum ya biraz bulaşkan. Bak burada köpeği gördü bir hızlı hızlı geldi. Bak hala dikleniyor. Allah Allah bu hayvan. Hey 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 hey. Gel buraya gel gel gel. Kurdum. Vallahi kimseye eyvallah yok arkadaşlar. Böyle de bir cesaretli bir kangal. Yani hem antika tarihi eser bir köpek hem de kimseye eyvallah yok, görüyor musunuz? Nasıl köpeklerin üstüne gidiyor. Bu arada davara gidiyor. Onu da söyleyeyim. Hatta birkaç gündür soruyorum. Nerede diye. Davara gitti diyor. Öyle de güzel davarda gerçekten demek ki mutlaka geçmişi var davarla. Yani yüzde bin yani arkadaşlar. Davar geçmişi var. Köpeklerin üstüne gidiyor. Ne kadar özgüvenli görüyor musunuz? Yani şu haliyle bile belki boğar. Gel Shadow. Gel gel gel. Koşa koşa eve gidiyorum. Yani üzerimde de öyle bir ceket var ufak. Ee, baksana da ne yaptı üstüme. Dondum. Üşüdüm, dondum. Bu arada Bir altı tane erkek kuzu götürüyorum pazara. Orada bakacağım, istediğim fiyat verilirse satacağım arkadaşlar. Bakın yollarımızda e, sizleri de bu durumdan haberdar edelim, sizlere de gösterelim. Yol yapım çalışmamız devam ediyor. Evet. Tabii çalışma olduğu için e, biraz daha engebeli inişler, çıkışlar, çukurlar çoğalmaya başladı. E, ileride asfalt için yapılan e, mıcır dökmüşler. Yani onu bile gördüğümüze şükür ediyoruz. E, o kısmı göstereceğim. Buralarda böyle tabii ikinci vites, üçüncü vites ağır ağır gidiyorsunuz. Oraya geçtim mi yani e, isterseniz beşe atın, öyle söyleyeyim. Tabii bu daha asfalt yapılacak. Ya buralara kadar gelecek. Birazdan o kısmı göstereceğim. Çaplı şey var, çalışma var. Bakın böyle taş duvarlar, eskavatörler, kamyonlar, birçok yerde çok büyük bir çalışma var. Derken kuzularda bakın çok sıkışık değil arkadaşlar. Evet, şu demir çok çok güzel, harika bir şey. Gördüğünüz gibi. Bu arada stoplarım kırıktı. Birine çarpmıştı, birini ben vurmuştum. Bunları yaptırdım. Evet, bir sıkıntı yok. Bu arada gerçekten yaşlı kurt benim bazen tüylerimi diken diken ediyor arkadaşlar. Yani diyorum yani zamanda kim bilir ne baba yiğit köpekti. Kim bilir ne köpekler yıktı. Enteresan bir şekilde koyuna gidiyor. Ee, ve bir şey dikkatimi çekti. Tasmasından tuttuğum zaman böyle yapıyor, böyle mızmızlanıyor. Ama köpek gördüğü zaman gerçekten dehşet bir hale geliyor. Yaşlı kurdun bu hallerini çok seviyorum. Eminim sizler de seviyorsunuzdur. Gerçekten harika bir köpek, harika bir kangal, harika bir hala cesaret, inanılmaz. Evet, birazdan bakın göreceksiniz. Evet, şimdi başlıyor. Taş devrinden medeniyete. Görüyor musunuz? Bunun arkadaşlar üstüne asfalt gelecek. Ee, bu işte gerçekten öncelikle Yaşar Dede'ye, Yaşar Dede gerçekten büyük bir insan. Gönlü de öyle, kendisi de öyle. Onun söylemesiyle bu yollar yapılıyor. Bunun en başlangıcında benim çekmiş olduğum bir video vardı biliyorsunuz. Bu ne rezalet demiştim. Bu yolların hali nedir? Bu insanlar neler çekiyor burada?
Çektiğim videodan sonra Yaşar Dede'nin devreye girmesiyle bu yollar yapılmaya başlandı arkadaşlar. Bayağı bir ilerleme var. Ops. Geldiğimi görüyorsun. Geldiğimi gören sıkışmalar yaşanıyor. Burada artık hızlanabiliriz. Eski halini düşünüyorum da yani şu an dörde attım. Nerede? Nerede o o zamanlar? Evet, burada bir ufak yine taş devrine dönüyoruz. İleride tekrar yol aynı şekilde olacak. Muhteşem. Çok kötüydü arkadaşlar. Yani yollar kötüydü, arabalar yıpranıyordu. Bir de bunun üzerine bir asfalt geldiği zaman çift şeritli olacak. Bu yol birçok yolun da kestirmesi. Gördüğünüz gibi harika. Bunun üzerine asfalt vurup geçecekler. Hadi bakalım biz şimdi gidelim. Hayvanlarımızı bir bakalım, satalım. Pazarı da hiç sevmiyorum. Acayip pazarlık oluyor. Ben böyle aşırı pazarlığı seven bir insan değilim. Yani bir şeyin hakkını söyleriz. Tabii pazarlığı yapılır ufak tefek. Ölücüler var. Onları hiç sevmiyorum. Yani kandırmaca, dalavere çok. Gideceğiz artık. Hayvanlarımızı satacağız. Herkese iyi günler. Hayırlı günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.